Merhaba kardeşlerim, değerli dostlarım. Sevdiğiniz birinin size yakın olmasını sağlayan bir işlem istiyorsanız bu işlem nedir? Yakınlaştırma işlemi. Bu işlemi nasıl yapıyoruz? Şimdi yazıyoruz. Bu yazdığımız kağıdın altına çizgi koyduğumuz yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonda ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte. Her şeyin tamamen düzeldiğini, yoluna girdiğini göreceksinizdir. Arkadaşlar, ücretsiz yıldızlar ve bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim, bana Ercüment hocamın Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan yazan herkese ücretsiz yıldızlar ve bakımı yapıyoruz. Tek şartımız, bizi takip etmeniz. Başka bir şey yok. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Sizlere bugün şirinlik muskasına yapacağım. Şirinlik muskası sizi güzel ve olumlu göstermeye yarayan bir muskadır. Çok da güzel etkili bir şeydir. Mesela sevdiğiniz kişinin yanına gittiğinizde sizi sempatik ve tatlı görmesini sağlar. Bu işlem için çok para alıyorlar. <laughs> Özellikle falcılara gittiğinizde yapıyorlar. Çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü aldım, bilgisayar çıktısını aldım. Ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Şöyle getiriyorum net bir şekilde alın ekran görüntüsüne. Arkadaşlar aynı zamanda Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldızlarla bakımı yapıyoruz. Sizler de ücretsiz yıldızlarla bakımı yaptırmak isterseniz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından yazabilirsiniz. Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere gideni geri getirme işlemini anlatacağım. Gideni geri getirme işlemi hayatınızdan çıkan kişiyi sevgi ve aşkla geri getirmeye yarayan bir işlemdir. Bu işlemi yapmamız için ikinizin adı, doğum tarihi ve anne ismini aşağıda nokta koyduğum yerlere yazın ve bu kağıdın telefonun ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alın. Evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde güzel sonuçları alacaksınızdır. Ve arkadaşlar ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşabilirler. Hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazan tüm kardeşlerimin bakımlarını Instagram'dan yazıyorum, yapıyorum. Tek şartımız beni takip etmeniz Ercüment Hocam Instagram kanalını takip ediyorsunuz ve sorunuzu değmeden soruyorsunuz. Allah'a emanet olun.